Müellif radıyallahu anh'ı cevaben diyor ki nefi harfi kesif olan bizzat ma lafzının maddesinden çıkıyor. Devamlılık ise cümle-i ismiyenin heyeti hafifesinden, şeffaf heyetinden çıkıyor. Anladınız mı? Tabii canım ben anladım, siz anlayacaksınız.
İsim cümlesi,
<laughs> Diyor ki ma bir kelime. Bir kelimedir. Halbuki öbür taraftan var. Hüm bi müminin var. Diyor bu tek başına kalıyor. Ma, halbuki öbür taraftaki isim cümlesi çok. Daha çok kelime. Heyet halinde diyor.
isim cümlesinin mahiyeti diyor. Genelleme yaptığı için diyor ondan.
Nefi harfi kesif olan bizzat ma lafzının maddesinden çıkıyor. Mim ve elif. Ma, me ve elif. Ma yani. Bunun maddesinden çıkıyor diyor. Devamlılık ise halbuki cümleye devamlılık veren şey ise isim cümlesinin heyeti hafifesinden, şeffaf heyetinden çıkıyor. Buradaki bu hafife nedir ben onu anlamıyorum. Bu bir tabir. Öyleyse nefi hükme daha yakındır, daha fazla onun derinliğine gider, onu nefyeder. Burada hükümden maksat imandır. Yani bu nefi, bu olumsuzluk doğrudan doğruya manaya bakar, ondan çıkan hükmü nefyeder. Yani münafıkların imanı olmadığını, daha önce iman etmediklerini ifade eder. Dolayısıyla devama bakmaz ki onu nefyetsin. Oh be. Ha, burayı anladık. <laughs> Demek ki bu ma isim cümlesi devam etmesi gerekir ki, devama işaret etmesi gerekirken bu ma devama bakmaz diyor. Devam manası ise cümle-i ismiyenin şeffaf heyetinden çıkıyor. Yani bu cümle heyetiyle onların nifak üzere devam edeceklerini, iman etmeyeceklerini beyan eder. Şimdi şeytan azıcık Arapça okuyanlara aha buradan girerdi şu cevap olmasaydı. Lan siz hüm bir müminin diyorsunuz ama burada bir ma var la, bunların imansızlığı devam etmemesi lazım deyip onları kandırırdı. Ha. Arapça okuyanları kandırabilirdi. İşte burada hemen önünü kesmiş. Diyor ki ma devama bakmaz diyor. Devama bakan nedir? Bir müminin. Ha, orası diyor devama bakan.
Yani bu cümle heyetiyle onların nifak üzere devam edeceklerini, iman etmeyeceklerini beyan eder. Yani münafıkların iman etmesini bekleyen çok bekler. <laughs> Diyor ki münafıklar iman etmez. O devamlıdır.
Kesin kaide.
Nifak devamlıdır. Neredeyse bu kesin hale getiriyor. Münafıktaki nifak devamlıdır diyor, devamlıdır. Yani münafıkların iman etmiş olmadıklarını bildirir bu durumda. Ve mâ hum bi müminin cümlesi, halbuki onlar mümin değillerdir manasını ifade eder. Onlar istedikleri kadar Müslümanların içerisinde olsun, namaz kılsın, oruç tutsun, öyle gözüksün. Onlar mümin değildir diyor Allah. Allah münafıkların imanını kabul etmiyor. O baştaki ma harfi de imansızlıktan kurtulacaklarına işaret etmiyor. Diyor ki ona bakmaz, devama bakmaz. Ya demek münafıklar ebedi cehenneme gidene kadar o nifak içerisinde kalırlar demek.